Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, dün güncel yama notlarını paylaştık sizlerle. Bugün e, adım adım gemiyi nasıl yapabiliriz? E, nasıl tasarlayabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? E, içeriğinde neler ekleyebiliriz? Neler çıkarabiliriz? E, birçok detaya değineceğiz. Bir sonraki videoda artık e, yeni güzel bir gemi yapacağız baştan sona. Öncelikle arkadaşlar bir uzay istasyonuna gelin. Bakın şu anda herhangi bir uzay istasyonu olabilir. Hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi uzay istasyonundayım. Uzay istasyonunun şu anda geminin park edildiği yerin biraz ilerisindeyiz. Bakın burada gördüğünüz gibi iki tane content var. Corvette Workshop Cache diye bir e, modül var. Bir de Corvette Workshop var. E, burada arkadaşlar e, diğer kısmı anlatacağım. Şu anda gemiyi nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Bir de bakın şurada ileride bir kısa yol var. Bakın hemen ileride. E, oraya gelip de burada buraya da ışınlanabilirsiniz. Yani buraya kadar yürümenize gerek yok. Bakın şu anda gidiyorum e, ve tekrardan geri dönüyorum. Evet, buraya gelebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. E, oyuncuları yormamaya çalışmışlar. Şimdi burada Corvette Workshop'ta arkadaşlar e, Create New Corvette diye bir yer var. Burası e, gemiyi oluşturacağımız kısım. Burada da e, Purchase Model diye bir sekmemiz var. Hemen girelim. Bakın e, burada Purchase Basic Model, bir de Trade Advanced Model var. Purchase Basic Model'da e, arkadaşlar direkt satın alabiliyorsunuz elinizdeki birimle. Trade'de de arkadaşlar e, gemiyi özelleştirebileceğiniz farklı modüllere erişebiliyorsunuz. Bunları da craft sistemi var. Bu craft sistemini de diğer videoda anlatacağım size detaylıca. E, şu anda biz e, geminin temel yapımına odaklanacağız. Bakın burada görüyorsunuz e, farklı farklı modüller var. Bu modüllerin hepsini satın alın. E, İkişer tane, üçer tane satın almanızda zarar yok. Zaten bunları kullanacağız. Kullandığımız ekranda zaten göreceğiz. Bakın burada e, kokpitler var. Bakın geminin e, ön kısımları, geminin kargo kısımları var, kanat kısımları var. Her türlü kısımlar var. Burada da satma zaten satma işlemlerinizi yapabilirsiniz paranız yoksa. E, para kasmak için de zaten gemilerinizi, e, boşta duran gemilerinizi de satabilirsiniz. Bir şekilde ayarlarsınız. Buradan Create New e, diyoruz ve gemiyi oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi e, burada arkadaşlar görüyorsunuz ortada bir artı var. Bu artının üzerinde ortalama olarak ayarlayacağız. Z'ye basıyoruz. Bakın Landing Gear diye bir parça var. Bu parçayı alıyoruz. Şimdi hemen tam ortaya tam ortaya gelecek şekilde koyuyoruz. Bu bizim iniş modülümüz arkadaşlar. Böyle istediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Ben şu anda denemek için kafama göre takılıyorum. Zaten bu gerçek bir video olmayacak. Yani bu gerçek bir e, gemi craft videosu olmayacak. Burada sadece temel şeyleri öğreniyoruz beraber. Bakın burada Thunderbird Class Hub diye bir e, parçamız var. Bu da arkadaşlar geminin içerisinde dolaşabileceğiniz, e, kullanabileceğiniz alanları e, gösteriyor. Kargo slotu diyor zaten gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar bunu da istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ne kadar eklemek isterseniz size bağlı. E, bunu da bu şekilde şöyle ortaya koyalım. Bakın gördüğünüz gibi geminin ana taslağı çıktı. Burada bir kokpitimiz var. Kokpit geminin e, sürüş yeri zaten adı üstünde. Geminin ön kısmı, yani geminin kaptanının oturduğu kısım. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, iki tane koyamıyorsunuz ya da üç tane ya da birden fazla koyamıyorsunuz. Oluşurken oyun zaten uyarı verecektir. Şimdi e, Medusa Class Reaktör diye bir e, modülümüz var. Bu modülü ekleyeceğiz. Bu da e, yanlış anlamadıysam geminin ateşleme sistemi. Şöyle iki tane ekleyelim. Yine dediğim gibi sallıyorum şu anda. Size e, temel e, bilgileri öğretebilmek için buraya fazla koyduk. Bunu kaldıracağız. E, burada ne yapabiliriz başka? Önce bir şunu bir kaldıralım bir saniye. Kaldırdık. Güzel. Rengini falan da değiştirebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Burada Titan e, modülümüz var arkadaşlar. Bunu da şöyle sallamasyon ekliyorum. Ya bunu, bunu, bunu bir türlü karar veremedim. Hadi bir tane de buraya olsun mu diyeyim. Hadi buraya da bir tane olsun. Zaten deneme yapıyoruz. Şimdi e, geldik geminin kapısına, giriş kısmına. Titan Class diye yine e, bir modülümüz var. Bunu arkadaşlar geminin arkasına ekliyoruz ki gemiden girip çıkabilelim. Bakın burada Photon Cannon Array diye bir sistem var. Bunu da şöyle yerleştirebiliriz iki tane. Hatta bir tane de ortaya ekleyelim. Şimdi ne ekleyebiliriz başka? Pro Drive diye bir şey var. Bu neymiş? Ekleyelim buraya da bir tane. Bunu zaten dediğim gibi diğer videoda güzel bir gemi yapacağız beraber. Hiç merak etmeyin. Şunu kaldırdık. Yani bir adama benzedi, bir şeylere benzedi. Bunu böyle bir kaydedelim. P'ye basıp kaydediyoruz bu arada. İstatistikleri görebiliyorsunuz. C class. Bunu da arttıracağız zaten. S class'a nanite vererek geliştirebiliyorsunuz. Bakın burada gemiyi trade de edebilirsiniz. Direkt e, alabilirsiniz de. Çünkü zaten kendi craftladığınız bir geminiz bu. Biz bu gemiyi alalım diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi gemiyi oluşturduk. Evet, ilk gemimiz. Bu arada ilk defa ben de oluşturdum kendi gemimi. Bakın şöyle etrafa bakalım. Gayet bence başlangıç için güzel. Zaten deneme yanılma yöntemi yaptık. Şimdi e, gemiyi özelleştirebiliyoruz. Biraz onlardan örnek vereyim. Böyle kafadan sallamasyon. Bir tane böyle L şeklinde bir koltuk. Bunu özelleştirelim. İstediğimiz yere koyabiliriz. Hayal gücünüze bağlı. Yani buralarda çok kasılmayın. Kendi zevkinize göre takılın. Bakın şöyle iki tane koydum. Şöyle Z'ye bastım tekrardan. Bir tane şuraya bir masa koyayım.
Bir tane şöyle ortaya bir tane rastgele sallıyorum şu anda. Koydum. Bir tane daha yanına aynısından soldakinin. Bakın şöyle bir sistem. Bir tane yatak koyalım. Ama buraya koymayalım. Durun, yatağımız ayrı olsun. Yatağımızı şöyle çevirelim. Şöyle şöyle bırakabiliriz. Yatağımızın yanına da bir tane sehpa. Bence gayet güzel gidiyor. Başka ne ekleyebiliriz? Bakıyorum şu anda. Bir tane şöyle bir poster değil demeyeyim de asmalı bir şeyimiz var. Bunu da şöyle şuraya yapıştıralım gitsin ya. Yani çok güzel bir şey olmadı ama bu kadar da herhalde ya. Şimdi gelin e, gemiyi biraz test sürüşüne çıkaralım. Şimdi hemen gemimize binelim. Şu anda zaten geminin kokpitindeyiz. Hemen gemimize binelim. Evet, sizinle beraber ilk gemimiz, yani biraz boktan bir gemi oldu ama olsun, <laughs> idare edeceğiz. Bunu iki video sonra yaptığımız gemiyle şahlandıracağız. Hiç merak etmeyin. Şu anda zaten geminin temellerini attık. Nasıl gemi oluşturabilirsiniz? Sizler de nasıl gemi yapabilirsiniz? Bunu öğrenmiş olduk. Bu kadar yeterli bence. Bir sonraki videoda da zaten nasıl modülleri craftlayabiliriz? Daha çok modül oluşturabiliriz. Bunların yollarını anlatacağım. Gemiyi nasıl çok daha özel kullanabiliriz? Nasıl değerlendirebiliriz? Bunları da anlatacağım. Diğer videoda da zaten iki video sonra da çok güzel bir gemiyle karşınıza geleceğim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.